But if you close your eyes,
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkan. Bugün sizlerle birlikte Build Battle oynuyoruz. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltı. Şimdi ilkten ben masa yapalım. Masanın altı demir olur. Şey tutan şeyleri. Şöyle tutalım. Şöyle, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha çok Build Battle gelmesini istiyorsanız yorumlardan belirtebilirsiniz. Şöyle bir masa yapalım. Bir buraya dur, az daha geriden yapalım. Şöyle bir tane daha sonra aşağı indirelim. Mesela birkaç el atacağım. Sonra hepsinin videosunu çekeceğim işte. Şu tahta olur masanın. Heh, şöyle tahta. Dur, ya da kapalı renk tahta yapalım. Heh. Genişliği iyi. Şöyle 3 dakikamız var, bitirebiliriz. Kahvaltı yapacağız da ben masaya zaman harcadım ya. Az küçültelim. Aynen. Şöyle gel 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 gel. Böyle. 1 1 2 3 4 5. 5 buraya doğru da 2 3 4 5. Gene 5. 5'e 5 oldu o zaman. 1 2 3 4 5 tam yapmışız. İçini kapatalım hemen. Tabii şu masaya çok fazla zaman kaybettik ya. Üstüne kahvaltı şeyleri çizelim. Şimdi masamız böyle. Buraya bardak yapalım. Şöyle. Şöyle bardak. İçine suyunu koyalım.
Son 2 dakika. Şu an bir tabak hazırlayalım. Tabak şöyle neyden olur? Mermer gibi bir şey. Porselen de. Ne olabilir o? Dur, beyaz cam olsun. Aynen. Cam nerede ya? Heh, burada camlar. Şöyle beyaz camdan olsun. Şöyle şeyi. Ortası. İçinde de yumurtası olsun. Beyaz yün. İçine sarı koyalım. Böyle yumurta bu. Bu yumurta. Alalım bunu böyle. Arkadaşlar <laughs> şeye odaklandım. Sizle konuşamıyorum biliyorum. Ben çabuk 30 saniye. Sonra ekmek çizeceğim çabuk. Yapacağım ekmek, çizmeyeceğim. Ay bu fazla oldu. Ekmek kahverengi. Dur, ekmek hangi renk olur? Değişik bir rengi var. Bulamadım. Boşver, ekmek yapmıyorum, tamam. La, ben anlayamadım bunu da. Şu çatal galiba. Bir tek onu anladım. Bakayım bunları, güzel, kötü, kötü, yani kötü. Arkadaşlar neler çiziyor ben anlamıyorum hiçbirini. Yatak, yatak, yatak. <laughs> Öyle anladım. Hakikaten hiçbir şeye benzemiyor. Neyi mükemmel ya. Oo bak bu güzel mi? Aynen bu güzel. Güzel yapmış. Adam uğraşmış. Kahvaltı yok. Adama odaklanmış da. Güzel.
Ha, adam tabii benden gördü bunu. Ekmek. Bu daha güzel. Çok güzel bu. Güzel. Ekmek, yumurta. Bak benim süt benden daha güzel yapmış kesin. <laughs> Kaybettik arkadaşlar bu el. Yumurta kaşık bir kötü ya. Kötü bu. Kusura bakmasın arkadaşlar, kötü yapmış. Mesela mas falan. Plasman çok kötü. Tamam. Şöyle bakabilir mi ya? Bakayım. Bakalım ya. Bu da güzel değil. Hani bir tane adam yapan vardı ya, o kazanır bence ya. O güzel yapmış. Ya da süt yapan. Ben kazanamadım, o belli de. Hop. Ya Allah'ım ya. Sansürleyeceğim burayı. Yok. Evet, aynen sansürleyeceğim. Bu ne ya? Çok mu komik? Kötü. Bu ne oğlum? <laughs> Adam ağzına bak ya. Ağzı burası. Adam çizmiş. Ne yazmış? X, O, A, gülen yüz. <laughs> Adam zeki. Çok güzel. Mükemmel bu. Alın size kahvaltı pasta işte. Evet benimki. Mükemmel. Mükemmel. Adam mükemmel yazdı işte ya. Of. Güzel yapmış ama ben kazanmalıyım. <laughs> Ekmek benzetememiş ekmeği. Yumurta güzel, yumurta güzel. Çift sarılı. Bir tane adam var, herkese mükemmel yazıyor. İşte bu. İşte bu. Aradığım lezzet bu. Abi şuna bakar mısınız? Ne güzel çizmiş. Güzel. Süt. Süt. Herkes aynı mantık kullanmış ya. Benden kopya çekmiş bu. Güzel olmamış bu. Hatta bu. Kötü. Çok kötü değil de. Devam edelim.
Evet. Muhteşem muhteşem. Şimdi bu adam kazanmış. Bence mükemmel çizmiş. Ay ay. Bu mu kazandı? Ya bunların hiçbir şey bilmiyor bunlar ya. Aynen, hak etmedi bu. Ben 5. olmuşum 44 puanla. 5. iyi olmuşum yine. Ne çizeceğiz? Kamp. Ay çok kolay bu. Hemen dur. Elimize yeşil bir tane yine alıyoruz. Şöyle. Şöyle. Bak çok kötü olacak. Hissediyorum. Ben yetiştiremem ki bu kadar büyüğü. Çok büyük yaptım. Dur, bu fake amaçlı olsun. Küçüğünü yapayım buraya. Heh, şöyle. Burası kapısı olsun. Şöyle. Gel buraya. Arkadaşlar çok yanlış oldu durun. Heh, böyle olacak, tamam. Şöyle. Burası yok. Adam oyundan çıktı. Yapamadı galiba. Hep yanlış yapıyorum. Ha, aynı mı? Yok değil. Burası fazla galiba.
Böyle aynen. Kamp da nedir ya? Böyle kamp burasıdır. Evet, burası aynı değilmiş. Heh, böyle olacak orası. Aa, son 2 dakika diyor. Ben bunu çok güzel süslerim o zaman. Çok güzel oldu. İyice kareleştirdik ya. Herkes oyundan çıkıyor, bu ne? Dur ha. Yeşil halı serelim. Yatak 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 koyalım. Hemen ateş. Basamak lazım. Ateş nerede? Çakmak taşı. 2. Şöyle bir sandalye yapalım. Olmadı başlar, iyi bakın. Hadi bakalım kim yenecek. Of of, tamam. Kaybettik. Adam güzel yapmış. Ağaçları büyütememiş ama. Bok gibi. Geç bakayım. Bakayım. Evet. Adam benim taktiği uygulamış ama benden daha güzel yapmış. Buna da güzel veririm.
Ya benimki tek kişilik ama ya. Öyle niye boş bırakanlar oluyor ya? Hadi bakabiliriz şöyle aslında. Bakın az çok görüyorum. Evet, bu güzel yapmış. Hakkını verelim. Ha bak, bu taş koymuş, ben tahta koydum. Ha ben neden öyle bir şey yaptım ki? Bu ordu kampı gibi bir şey yapmış ya. Ama güzel yapmış. Buna da böyle verelim. Bu kötü olmuş. Evet güzel bak. Bekleyin, buradan bakın buradan. Bana süper oy verin hadi. Bu çok güzel. Tam benlik. Bu mükemmel ya. Bakın şu düzene bakın. Hepsi aynı sırada. Bak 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 bak. Hiç. Bence süper. <laughs> Ha köylü çıkartabiliyor muyduk böyle? Çıkartabiliyorsak bunlar nasıl kıpırdamıyor? Evet güzel. Yok yok. Gerçek olalım. Adam gene yapmış. Çok kötü demeyelim. Eray kazandı. Ben 8. oldum. 10 puan verildi ya. Adam hakikaten güzel yaptı ama. Adam emeğine sağlık, güzel yapmış. Şimdi arkadaşlar diğer videoya geçelim. Diğer Build Battle'a geçmeyelim. Burada bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bay bay.